Evet, sizlerle beğendiğim bir soruyu paylaşmak istiyorum. Hemen çözümüne geçelim. Öncelikle bu ifadenin bir polinom olması için paydadaki x'i yok edecek yukarıda bir x lazım ama benim bunun içindeki x'i bu açılımı bilmeden çıkarmam çok zor. Onun için şu açılımı bilmem gerekiyor. X üzeri n eksi 1 üzeri n, x eksi 1 çarpı x üzeri n eksi 1 artı x üzeri n eksi 2 nokta nokta artı 1 şeklinde açılır. Biz bunu buna uyarlarsak x artı 1 üzeri n eksi 1 üzeri n diye. X artı 1 eksi 1'den x çarpı x artı 1 üzeri n eksi 1 x artı 1 üzeri n eksi 2 nokta nokta artı 1 şeklinde açabiliriz. Biz devam edersek burada paydadaki x ile bu x birbirini götürür ve x yerine 0 yazarsak sabit terimini buluruz. X yerine 0 yazarsak 1 üzeri n eksi 1 artı 1 üzeri n eksi 2 artı nokta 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 artı 1 üzeri n eksi n şeklinde ilerler. Eğer bura 7 ise bizim n dediğimiz değerin 7 olması gerekiyor ki burada 7 tane terim olsun. Çünkü n eksi 1'den n eksi 2'ye gider. Eğer n 7 ise bize polinomun x eksi 1 ile bölümünden kalanı soruyor. Tekrar polinomu yazarsak x artı 1 üzeri 7 eksi 1 bölü x olur. Biz n 7 olduğu için burada da bize P1'i soruyor. P1'i yazarsak 2 üzeri 7 eksi 1 bölü 1'den cevap 127 gelir. Bu birinci çözümdü. İkinci çözümümüz de türevden geliyor. L'Hopital kuralından. Eğer biz bu ifadenin bir polinom olduğunu biliyorsak ve x yerine 0 yazdığımızda aşağı 0 oluyorsa, eğer bu bir tam sayı belirtiyorsa yukarının da 0 olması gerekiyor. Yukarıda 0 olacak ki burada 0 bölü 0 belirsizliğinden bir tam sayıya eşit gelecek. Biz bu 0 bölü 0 belirsizliğini tam sadeleştirebilmek için de L'Hopital diye bir kural kullanıyoruz. L'Hopital'de üst tarafın türevi n çarpı x artı 1 üzeri n eksi 1 bölü alt tarafın türevi x'in türevinden 1 geliyor. L'Hopital kuralından bunu bulabiliyoruz. Bize bu durumda sabit terimi 7 dediği için x yerine 0 yazarsam, x yerine 0 yazıyorum. N çarpı 1 üzeri n eksi 1'den 1 geliyor. N çarpı 1 bölü 1 7'ymiş. Ben buradan n'i 7 buluyorum. N 7 ise n'i 7 diye yerine koyarsam x artı 1 üzeri 7 eksi 1 bölü x'ten buradan x yerine 1 yazarsam 2 üzeri 7 eksi 1 bölü 1'den cevabı 127 buluyorum. Bu da ikinci çözümdür. Umarım açıklayıcı olmuştur.